Herkese merhabalar. Bugünkü çalışmamızda görselde gördüğünüz beton saksının imalatını yapacağız. Hemen başlayalım. Biz bu çalışmamızda kalıp için plastik kaselerden kullandık. Siz de hoşunuza gidecek farklı şekil veya malzemelerden kalıpları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu plastik kaseler saksımızın şeklini verecek. Toprak koyacağımız iç boşluğunu ise bu gördüğünüz plastik bardaklarla sağlayacağız. Donacak betonun yapışmaması ve kalıbın kolaylıkla çıkması için de sıvı yağ kullanmalıyız. Bunun için sıvı yağ ve ince bir fırçaya ihtiyacımız olacak. Beton harcını hazırlamak için orta ölçekli bir kap ve karıştırmak içinse kaşık gerekecek. Burada 2 ölçek çimento ve 1 ölçek derz dolgu tozunu birbirine karıştırıp suyla harç haline getireceğiz. Beton harcını hazırlamadan önce kalıpları yağlayarak hazır hale getiriyoruz. Betonun temas edeceği yerleri iyice yağlamalısınız. Kaselerin içini, bardakların ise dışını yağlayarak devam edelim. Kalıplarımızı hazırladıktan sonra sıra beton harcında. Yapacağınız saksı adedine ve büyüklüğüne göre 2 ölçek siyah çimentoya 1 ölçek derz dolgu ekliyoruz. Su ile karıştırmadan önce tozları birbirine karıştırmak daha iyi sonuç verecek. Ardından yavaş yavaş su ekleyerek karıştırıyoruz. Akışkan bir kıvam kazandığında kaseleri doldurabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz nokta kıvamın ne çok cıvık ne de çok katı olmasıdır. İç boşluklarını vermesi için kullanacağımız bardakların içine ağırlık yapacak bir şeyler koymalısınız. Aksi takdirde beton bardağı dışarı itecek ve sabit durmayacaktır. Ağırlık yerine bardağı kaseye bantlayarak da donmaya bırakabilirsiniz. Birkaç saat içerisinde beton içindeki su yüzeye çıkacak ve zamanla buharlaşacak. Böylece beton sertlik kazanacaktır. Bardağı yerleştirdikten sonra kurumaya bırakabilirsiniz. Unutmayın, en iyi kuruma için yaklaşık 24 saat beklememiz gerekir. Bir günün ardından kalıpları hafifçe yerinden oynatarak kolaylıkla çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi birebir kalıba oturan yerler pürüzsüz bir yüzeye sahip olurken havayla temas eden yerler aynı kalitede olmuyor. Bunun sebeplerinden biri betonun içinde bulunan havanın yüzeye çıkarak baloncuk oluşturmasıdır. Profesyonel bir çalışmada hava kabarcıklarının olmaması için titreşim makineleri kullanılır. Fakat biz burada yüzeyi daha pürüzsüz bir hale getirmek için zımpara kullanacağız. 220 numara ince kumlu bir zımpara ile zımparaladıktan sonra yüzeyimiz pürüzsüz hale gelecek ve böylece saksımız artık boyaya hazır hale gelmiş olacak. Beton malzemeler su bazlı akrilik boya, sprey boya veya sentetik boyalar ile boyanabilir. Ancak biz bu çalışmada akrilik boya ile boyayacağız. Boyama işlemine geçmeden önce tozdan iyice arındırmalısınız.
Saksımızı beyaz üzerine metalik pembe püskürterek boyayacağız. Alt zemini beyaz olacağı için önce komple beyaza boyayıp kurumaya bırakacağız. Yüzeyde kalın, toz haline tortular bırakmaması için boyayı çok az bir suyla karıştırarak inceltmelisiniz. Sulandırırken boya homojen olana dek karıştırıyoruz. Boyama tekniği olarak geniş yüzeyleri süngerle boyayacağız. Çünkü sünger dokunuşları ile yüzeyde fırça izleri bırakmamış oluyoruz. Bunun için evinizde kullandığınız bulaşık süngerinin küçük bir parçasını değerlendirebilirsiniz. Süngerin giremeyeceği iç köşelerde ise ince resim fırçası kullanacağız. Rengin tam olarak kendini göstermesi için en az 2 kat boyamamız gerekiyor. Kusma veya yüzeyde kavlama olmaması için 2 kat arasında en az 24 saat beklememiz gerekli. Dekoratif görünüm kazanması için son kat olarak metalik pembeyi seçtik. Diş fırçası yardımıyla boyayı saksı üzerine püskürtüyoruz. Damarlar kendini daha çok belli etsin isterseniz fırçayı küçük küçük saksıya değdirebilirsiniz. Bundan sonraki aşamada parlaklık veya camsı bir dolgunluk isterseniz vernik de kullanabilirsiniz. Şimdiden keyifli çalışmalar.